Hep sorulur, aşk mı sevda mı? Allah aşkı herkese versin. Aşık ol hele, dediğimi anlarsın. Ayakların yerden kesilir. Sanırsın yedi kat göklerdesin. Kaf Dağı'nın efendisi sensin. Yaşa hayatını dolu dizgin. Kuşlar uçsun, gönlünü eylesin. Sevda ise dert çekmektir. Yar yolu gözlemektir. Kara sevda ise tam bir zulümdür. Yar yolunda ölümdür. Kara sevdaya tam teslimiyet gerekir. Kızgın çölde susuz yürümektir. Yaradan yüreği olana versin, ben çektim, kimse çekmesin. Bir de yalan sevda var ki, aman Allah'ım, başa beladır. Duygularını ifadede samimiyetsiz, gönül ilişkilerinde müthiş sadakatsiz, söyleyecekleri yalanlar tarifsiz. Böylesine başka da ne denir ki? Allah kimsenin önüne çıkarmasın, düşmanımın da başına vermesin.